üç tane enzim peeling'den bahsedeceğim. Eğer kapalı komedon çok fazla oluşuyorsa, siyah noktaya meyilliyseniz, genç bir cildiniz varsa, yazın kimyasal peeling kullanmak istemiyorsanız ve tahrişe çok meyilliyseniz enzim peelingleri seversiniz. Birinci ürünümüz By Wishtrend'in ürünü. Özellikle karma ve yağlı ciltlerin daha fazla seveceğini düşünüyorum. Çok sivilceli ya da sivilceye meyilli bir cildiniz varsa ve çok fazla siyah noktayla mücadele ediyorsanız en beğeneceğiniz enzim peeling bu. Antioksidan özelliği en yüksek ürün bu. İkinci Hanskin markasının cildinizi yıkadıktan sonra biraz maalesef gerginlik hissiyatı olabiliyor. Hanskin'de kesinlikle bunu yaşamıyorsunuz ve çok az bir miktarı bile cildinize yetiyor. Bunun içeriği çok çok basit. Hassas ciltler bile kullanabilir. Kuru, çok kuru cilde sahipseniz ya da karma cilde sahipseniz yağlı ciltler de çok sevecektir. Leke rutininize katabileceğiniz bir ürün. Üçüncü ürünümüz Cosmed. Çok yağlı, karmadan yağlıya dönük ciltlere uygun. Çok hassas ciltlere uygun olmadığını marka özellikle belirtmiş. Çok güzel köpürüyor. Sadece cildinizi biraz geriyor. Kuru, çok kuru ciltlere önermeyeceğim bir ürün.